Zeugma Müzesi'nden bu şekilde mozaikleri görebiliyorsunuz. Bakın, bu sütunlar Türkiye'nin her yerinde klasik var olan sütunlar. Ve ortasında bu şekilde böyle bir mozaik var. Sanki Balıklı Göl gibi. Burada bir köprü yapılmış. Burada böyle bir oda ve yine içerisinde bir mozaik. Burada yazıyor. Perseus ve Andromeda mozaiğiymiş. Milattan sonra iki ve üçüncü yüzyılları aitmiş. Burada da şöyle mozaik. Çok enteresan zamanlar, çok enteresan yaşamlar görüyoruz. Bakın karşıda da şöyle mozaikler bu şekilde devam ediyor. Şurada köprü var. Köprünün üzerine çıktığımda daha detaylı göstereceğim. Bakın sütunlar, karşıya gerçekçi gözükmesi için yapılmış duvarlar. Bakın şu mozaiğe bakın. Buradaki mozaik de bu şekilde görünüyor buradan.
Bu Musalar mozaiğiymiş. Şu şekilde şöyle geniş açıyla gösteriyorum tabi her zamanki gibi. Bu çektiğim videoları normal açıyla çekmiş olsaydım şu ana kadar birçoğunu göremeyecektiniz. Evet, daha kaliteli, daha yüksek e, kalitede videolar olacaktı ama görüntü anlamında hiç bu kadar geniş ve net olmayacaktı. O baştan bu başa burası Musalar Mozaiğiymiş. Milattan önce iki ve üçüncü yüzyıllara ait. Bakın burada da bir mozaik var. Küçük taşlarla yapılmış ve o zamanın teknolojisiyle yapılması çok enteresan. Bakın. Burada mozaiklerin canlandırılmış halleri var. Az önce gördüğümüz o mozaiklerin canlı şekilde göstereyim. Yukarıdaki bir projeksiyonda. Evet, ta Türkiye'nin dört bir yanına gezdik. En güzelleri de bu mozaikler oldu bence. Şu an e, uzağı görmüyorum diye midir bilmiyorum. Yoksa telefondan mı daha güzel gözüküyor tahmin edemiyorum. Ama yani gerçek gözle baktığınızda mozaik, telefondan baktığınızda sanki bir fotoğraf. Böyle bir mezar steli. Yüzlerce stel gördük zaten. Onlardan bir tanesi de bu oldu artık. Bakın şu karşıdaki mozaiği görüyor musunuz? Bu mozaiktekiler kim? Ve niçin bunlar böyle yapıldı? Çok enteresan. Bakın burada da bir mozaik var.
Bakın burada böyle mozaik ve bir heykel var. Heykelin tabii kafası koparılmış. Aslına bakarsanız bu heykellerin kafalarını çıkarabilir yapıyorlar. Bir imparator ölüp de yeni bir imparator geldiğinde onun kafasını çıkarıp yerine kendi kafasını ekliyor. Bakın burada bir heykel var fakat bayağı tahrip edilmiş. Geometrik havuz mozaiği. Şu şekilde. Bakın. Burada Euphrates nehir tanrısının mozaiğini görebiliyorsunuz. Yanında ise hemen Gaia mozaiği var. Bakın burada bir lahit mozaiğin hemen yanında bulunuyor. Evet. Zaten burayı çekmiştim yanlış hatırlamıyorsam. Eğer yanlış hatırlıyorsam şöyle bir göstereyim. Çünkü bir daha göremeyebilirsiniz. Burası Satrois ve Anitoia mozaiği, mozaiğiymiş. Eros'un mozaiği. Hemen şuraya döndüğümüzde karşıda duvarda mozaikler ve yerde de kimin mozaiğiymiş bu? Venüs'ün doğuşu mozaiğiymiş. Bu tarafa baktığınızda tabi yine her zamanki gibi çok tahrip edilmiş ve parçaları bulunamamış mozaikler mevcut. Bakın burası çok büyük bir mozaik. Bu kadar büyük bir mozaiğin bu kadar parça olarak bulunması bile çok büyük başarı. Çünkü e, tane tane olarak görseniz mozaiklerin boyutları beş kuruş ile on kuruş boyutları arasında bir şey. Yani şuraya baktığınızda binlerce liralık bir beş kuruş sürüsü göre alabilirsiniz. Burada geometrik mozaikler mevcutmuş. Bakın burada yakından bir görünümü var. Şöyle mozaikler bu şekilde.
Burada yine bir kısmı bulunmuş bir mozaik var. Şöyle hemen göreceksiniz. Bakın burada mozaiğin hemen ortasına bir yansıtma yapıldı. Aa, şöyle mozaiği bir dıştan hızlıca göstereyim. Bakın mozaik bu şekilde. Bu da mozaiğin normalde tamamlansaydı bu şekilde görüneceğine dair bir yansıma. İşte bu projeksiyon cihazları bazen çok güzel hayat kurtarabiliyor. En azından belli başlı şeylerin nasıl olduğunu görebiliyoruz. Buradan aşağı inip üst katı varmış. Üst katına çıkacağız. Üst katına çıktıktan sonra e, büyük ihtimalle bu Çingene Kızı mozaiğini de göreceğiz. Evet, yukarı çıkmadan unuttum. İki tane mozaik daha varmış. Tet. Tet yazar gibi görünüyor. Fakat bayağı tahrip edilmiş tabii yine. Bakın bu çok mükemmel bir mozaik. E, mozaiğin üzerindeki kişilerin isimlerini de yazmışlar bazılarında. Bakın şunun güzelliğine bakın. Bütün parçaları bulunmuş. Ya, tahmin ediyorum eksik bir parçası yok gibi geliyor. Bunu bulmak kadar bunu yapmak da zordur. Bildiğiniz puzzle gibi düşünün. Evet, üst kata çıkıyorum. Üst kata çıktığım zaman aşağıda bulunan mozaikleri de yukarıdan şöyle bir göstereceğim. Ee, niye alt kattan göstermedim diye soracak olursanız bayağı bir kısıtlı alan var. Şöyle aşağıdaki mozaikler de bu şekilde böyle görebilirsiniz. Müzenin çıkışı üst katta. Üst kata çıkıp üst kattaki mozaikleri de gezip sonra kaldığımız yerden yolculuğumuza devam edeceğiz. Buradan yol ne taraftaymış?
Evet. Burada çok güzel bir mozaik daha var. Bir geometrik mozaik daha. Bakın burada da bir geometrik mozaik var. Ve arkaya doğru uzanıyor. Fakat bayağı bir parçası eksik. Bu karşımızda da böyle güzel bir mozaik. Yine eksik parçalarıyla karşımızda bulunuyor. Karşı taraftaki mozaiği görecek olursanız o da e, bayağı eksik parçası var. Şöyle tamlan, yani tam olarak bulunabilmiş bazı mozaikler var. Fakat bunlarda da şöyle gördüğünüz gibi hasarlı bölümler mevcut. E, mozaiklerin birçoğu geometrik mozaik olarak geçiyor. Bakın az önce yansımada e, vardı. Bu canlı balıklar vardı. Ketos mozaiğiymiş. Bunların bazıları aşağıda projeksiyon cihazı ile canlandırılmış olarak görünüyordu. Bakın. Bakın Çingene kızının bir parçası burada. Onun dışında başka mozaiklerin de parçaları bulunuyor.
Dokunmuyoruz zaten.
Buradan giriyoruz. Şu an karanlık bir yerden girdik. İçerisi çok sessiz. Yani sesim size nasıl geliyor bilmiyorum ama e, gerçek anlamda çok sessiz bir yerdeyim. Işık da yok. Burada ne var acaba?
Çingene Kızı mozaiği. En önemli şeylerden, sembollerinden.
Abi vallahi bir ara seni gerçek misin değil misin çok
<laughs> Ben de mozaik.
şey oldum böyle.
<laughs>
Şey e, fotoğraf mı çekiyordunuz?
Aynen aynen.
Ben de video çekiyorum da içeri girdim, sessiz, kimse yok. Bir sizi gördüm böyle, o da ışıktan dolayı da net de değilsiniz böyle. Korku filmi gibi oldu bir ara.
Mozaik. Mozaikler canlandı.
Evet, Çingene Kızı Mozaiği'nin bir parçasının orada yansıması vardı. Şimdi bizim videoya çekmediğimiz yerler neresi var? Burası var. Burası Dionysus iki bin iki mozaiğiymiş. Bakın böyle.
Burası Eros mozaiğiymiş. Fakat mozaikten geriye çok fazla bir yapı kalmamış maalesef. Bakın karşımızda yine tamamlanabilmiş çok büyük, yani bir duvar boyu kaplama bir mozaik var. Hemen yan tarafında bir adet daha var. Fakat bu bir kısmı hala bulunamamış. Karşımızda küçük bir mozaik daha çıktı. Dionysos büstü mozaiğiymiş. Bu soldaki geometrik şekil mozaiğiymiş. Şimdi karşıda bir alan daha var. Bir de bu tarafta bir alan var. Şimdi bu soldaki alana doğru gideceğim. Oradaki mozaiklere de bakacağım. Daha sonrasında öteki taraftan çıkışımı sağlayacağım. Müze gerçekten e, büyük ve gerçekten güzel. Yani içerisinde bulunan tarihi yapılara baktığınızda, bakın az önce aşağıdan görmüştük şunu. Şimdi buradan daha rahat görebiliyoruz. Müzenin yapısına baktığınızda gayet rahat rahat gezebileceğiniz. Evet, burada bir mozaiğimiz daha var. Çörten mozaiği. Mozaik bayağı büyük. Yani şu gördüğünüz alanın tamamını kaplayacak bir mozaik. Ee, bazı yerleri bulunmuş, bazı yerleri hala henüz bulunamamış. Mesela şu köprü mozaiğin üzerinden geçiyor. Hemen şuradan devam edelim. Burada Nusaybin mozaiği var. Yine mozaiğin bir kısmı hala bulunamamış mozaiklerden. Burada duvarda bir mozaik var. Oylum Höyük mozaiği. Üzerinde e, üzerinde Latince bir şeyler yazıyor ama ne yazdığı konusunda şu an henüz bir fikrim yok. Fakat araştırmasını yapacağım. Yine burada bir yarım kalan bir mozaik var. Onun haricinde köprüden karşıya geçelim. Şu köprüleri camdan yapmışlar. Ee, ilk bastığınızda çıkarken ayağınız kayabiliyor. Evet, bakın. Mozaik katmanlardan oluşuyormuş ve şu an mozaiğin bayağı büyük bir kısmı bulunamamış. Fakat mozaiğin bulunduğu kısımları da tabii mevcut. Yani yüzde elli, yüzde kırka yakın bir doluluk var mozaikte.
Onun haricinde bu tarafı da gezdik. Şimdi karşıdaki kapıdan çıkalım ve bakalım orası bizi nereye götürecek. Karşıdaki bölüme geçiş yapıyoruz diyecektim. Evet, karşıdaki bölüme geçiş yapıyoruz. Şu an karşımız Gaziantep. Hemen bayrakları da zaten karşıdan görebilirsiniz. Bu sol tarafımızda şehir hemen yakın. E, altımızda bir kafe bulunuyor. E, müze bu şekilde böyle genişliği, büyüklüğü yani üç aşağı beş yukarı anlamışsınızdır. Şu an karşıdaki bölüme giriş yapacağız. Bakın orada da heykeller zaten mevcut. Sütunlar var. Ortasına bir heykel bulunuyor. Open door. Burası da buradan başlıyor. Bakın yine duvarda bir mozaik. Bakın burada mozaikler bu şekilde. Karşıda sütunlar var. Burada yine mozaiğin bir kısmı tamamlanamamış. Hala bulunamamış. Burada da mozaiklerin yine bir kısmı hala bulunamamış durumda. Karşınızda yine bir mozaik ve yine mozaiğin, bakın mozaiğin üzerinde çınar yaprakları, üzüm salkımları, tavus kuşları mevcut. Burada üzerinde Latince bir şeyler yazmakta. Mozaikler bu şekilde hep eksik parçalar var. Bakın şurada hep bazı hayvanların tasvirleri var ama hala bulunamayan pek çok kısım var. Karşıda şehre dair böyle bir şeyler var. Sütunları mevcut. Bakın yerdeki mozaikler mesela yeni yapılmış. Bunlar yok. Bunlar da tarihi bir değeri yok daha doğrusu. Karşıda ise orijinal mozaikler yer alıyor.
Karşımızda yine eksik bir mozaik daha var. Bakın üzerinde hayvan figürleri var. Buradan mozaikleri görebiliyoruz. Yine yerde böyle bir mozaik bulunuyor. Menderes mozaiği olarak geçiyormuş. Fakat mozaiğin yine büyük bir parçası eksik. Karşımızda tekrardan bir mozaik var. Ki zaten mozaik müzesinde başka ne olacak? Baktığımızda yine eksik bir parçası bulunuyor. Bakın mozaiğin üzerinde hayvan figürleri net bir şekilde görülebiliyor. Hemen bu tarafa döndüğümüzde burada da mozaikler var. Buradaki mozaikler ise bu şekillerde, fakat yine eksik parçaları çok. Bakın geometrik şekillerde yapılmış bir mozaik. Üzerinde hayvan figürleri yine mevcut. Şurada güvercini görebiliyorsunuz zaten. Aslında baktığınızda hani e, eksik diyoruz ama eksik demek yerine e, bu kadarının bulunması bile mucize. Baktığınızda şu ana kadar yaklaşık elliye yakın belki mozaik gördük ve bu mozaiklerin e, tamamının birçoğu bulunmuştu. Bakın karşıda da mozaik var. Yine büyük bir parçası bulunmuş. Ayrıca bu mozaikler zamanında Türkiye'de değersiz taş gibi böyle çuvalların içine, poşetlerin içine koyup çıkarıldığı da olduğunu söylüyorlardı. Bakın burada buraya yine bir mozaik. Çanakçı mozaiği. Karşımızda yine bir mozaik. Şu e, yapılar nazar boncuğuna çok benziyor yapı itibariyle. Söğütlü mozaiği olarak geçiyormuş. Bakın burada bir mozaik daha var.
Bakın şunu tersten çekmem lazım. O yüzden bu duvardakine geçtim. Yine burada hayvan figürleri bulunan ama yine tahribatı yüksek olan bir mozaik. Buradan baktığınızda üzerinde Latince bir şeyler yazan bir kadın görünüyor. Böyle bir mozaik. Bakın mozaikler yine eksik parçaları mevcut. Fakat bunlar e, orijinale uygun şekilde böyle şey yapılmış. Yine bu şekilde böyle mozaikler var. E, bildiğiniz günümüzdeki halı desenlerine benzeyen olanları da var. Ki halı desenleri de zaten bu mozaiklerden geliyordur büyük ihtimalle. Evet. Şu an Zeugma Müzesi'nden çıkıyorum. Yani biraz sonra çıkacağım daha doğrusu. Ee, bu kadar. Yani gezilebilecek yerlerin hepsini gezdik. Her yeri gördük. Görmenizi isterim. Çünkü bunları görmek de böyle videoda izlemek, resimlerine bakmak çok farklı şeyler. Bir tek burası için değil, her yer için aynı şey geçerli. Ee, gezin diyorum. Nasıl olursa olsun bir şekilde gezin. Görüşürüz.